İlişkide patron kim? İşaret parmağı ve yüzük parmağını karşılaştırın. Yüzük parmak daha uzunsa kişide ateş duygusu vardır. Yani hareket etmek ister, göstermek ister, görünmek ister, ortaya çıkmak ister. Kendinde taşıdığı bir yeteneği insanlara sergilemek ister. İşaret parmağı yüzük parmağından daha uzunsa o zaman kişi daha sakindir. Daha az insanla daha büyük işler yapmak ister. İlişki bakımından baktığımızda işaret parmak yani Jüpiter, yüzük parmak yani Apollo'yu yönetir. İşaret parmak daha uzunsa ilişkide patron ve yönetici genelde odur. Çünkü bu birine kızdığımız zaman da mesela ya da sen şuraya git dediğimizde yön gösterir. Yönlendirici olmak ister.
İşaret parmağı büyük uzunsa yönetici de şey odur, söz hakkı.
İşaret parmağı yüzük parmağından uzunsa yönetir.
<chuckles>
Söz, sözü o almak ister. Çünkü daha idealist ve daha planlı düşünür.